Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Umarım iyisinizdir. YouTube kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. NLP Berna Göver olarak. Aynı zamanda Instagram adresim Suu Yaşam Koçu Danışmanlık olarak DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bugün neyi konuşacağız biliyor musunuz? Değişime direnmeyi konuşacağız tabii ki. Hani sürekli değişen hayatın ritmi var ya, akışı, o akışa ayak uyduramayan bizler. Bazen uyduramıyoruz biliyorsunuz, değil mi? Farkında ama en önemlisi farkında olmak, iyileşmenin ve değişmenin bir adımıdır. Bunu hepimiz biliyoruz, öyle değil mi? Bir durumu değiştirmek için önce derinliklerde gömülü olan düşünce kalıplarımızın farkında olmalıyız. Belki bir durumdan söz etmeye, yakınmaya başlarız ya da onu başka kişilerde fark ederiz. Herhangi bir şekilde dikkatimizi çeken bu durumla ilgilenmeye başlarız. Bu noktada bir öğretmen, bir arkadaş, bir kurs ya da bir kitap sorunu çözme yollarını göstererek bizi uyandırmaya başlar. Farkında olmamızı sağlar, öyle değil mi? Benim uyanışım çok farklıydı. Bir arkadaşımla telefonla konuşurken ortaya çıkan o farkındalıklarla ampuller yandı, biliyor musunuz? Arkadaşımın söylediği söz şuydu: sen neden bu konuyla alakalı, kişisel gelişimle alakalı neden adımlar atmıyorsun? Bizleri dinliyorsun, bizlerin dertlerine ortak oluyorsun ve bizler seninle konuştuğumuzda çok rahat ediyoruz. Muhteşem bir huzur içerisinde oluyoruz. Bunu ilerletebilirsin aslında demişlerdi. Ben tabii ki bu durum karşısında ya olur mu öyle şey, işte olmaz, boş ver, ben dinlerim sizi gibi gibi falan. Yani bu ilk basamağımdı aslında, biliyor musunuz? Farkındalığımın ilk basamağı ama bunu tabii ki çok sonra anladım. Bu ilk basamağa gösterdiğimiz tepki genellikle önemsememe, aptalca bulma ya da keza bize belki çok kolay ya da düşüncemize uymayan bir yol olarak görüyoruz. Öyle değil mi? Uygulamak istemiyoruz.
Direncimiz çok güçlü oluyor bu anlamda. Hatta önerileri bile ciddiye almıyoruz. Uygulama düşüncesini bile kızıyoruz belki de zaman zaman. İşte benim değişim sürecim ve adım atmam bu şekilde başladı. Bunun iyileşme sürecinde ilk basamak olduğunu fark edebilir bilsek bu tür bir tepki çok iyi olurdu aslında. Bana göre kişinin herhangi bir direnç göstermesi iyileşme sürecine girmiş olduğunun bir ispatıdır aslında. Aslında bu süreç bir değişiklik yapmamız gerektiğini düşündüğümüz anda başlar. Sabırsızlık, öğrenmeye ve değişmeye gösterilen direncin bir başka şeklidir aslında, öyle değil mi? Bir şeyin hemen çabucak gerçekleşmesini istediğimizde yarattığımız sorundan öğrenilecek dersler için kendimize zaman tanımamış oluyoruz aslında. Evinde bir başka odaya gitmek istiyorsunuz ya hani evinizde. Hani o kalkıp o odaya doğru adım adım atıp yürümek zorundasınız. Bunu biliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Oturduğunuz sandalyeden kımıldamadan diğer odada olabilir misiniz? Bu işe yarar mı? Olabiliyor musunuz? Olamıyorsunuz değil mi? İşte aynı bunun gibi hepimiz tüm sorunlarımızdan kurtulmak istiyoruz. Ama bizi sonuca götürecek küçük adımlar atmaya yanaşmıyoruz. İşte şimdi durumları ve koşulları yaratma sorumluluğuna kendimize ait olduğunu kabul etmenin zamanı aslında, değil mi? Sorumluluğu kabul eden, yani sorumluluğu kabul edip suçluluk duyun ya da kötü insan olun ya da olduğunuzu söylemiyorum, böyle sakın hissetmeyin. Hissetmenizi de istemiyorum aslında. Her düşünceliği deneyime çevirin. İçinizdeki gücü tanıyın diye söylüyorum aslında. Geçmişte bu gücü bilmeden istemediğimiz deneyimleri yaratmak için kullandık değil mi? Hani istemediğimiz deneyimleri yaratmak için kullandık. Ne yaptığımızın farkında bile değildik aslında, öyle değil mi? Aslında hepimiz hayatımıza geçirdiğimiz şeyler bunlar. Farkındalıklarımız. Şimdi sorumluluğumuzu kabul ederek farkında oluyoruz. Ve bu gücü bilinçli olarak olumlu yollarla yararımıza kullanmayı öğreniyoruz. Sık sık.
Farkında olmanın nasıl olduğunu hissediyoruz aslında kendi hayatımıza çözüm bulmaya çalışarak. Öyle değil mi? Hepimizin öğrenmesi gereken dersler var aslında. Bizim için en zor olan şeyler öğrenmeyi seçtiğimiz dersler oluyor. Kolay olanlar ders değil aslında. Zaten bildiğimiz şeyler. İşte bilmediğimiz şeyler ders oluyor. Dersler farkında olmakla öğrenilebilir. Biliyor musunuz? Size neyi yapmak en zor geliyorsa ve neye en çok direnç gösteriyorsanız işte o anda öğrenmeniz gereken dersle karşı karşıyasınız aslında. Direncinizi kırarak teslimiyet ve öğrenmeniz gereken şeyi öğrenmeniz için kendinize izin vermek bundan sonraki adım atmanızı daha çok kolaylaştıracak, biliyor musunuz? Direncinizin sizi değişimden alıkoymasına izin vermeyin lütfen. İkisinin üzerinde de çalışabilirsiniz. Aslında bunlar direncinizi gözlemek ilki, ikincisi ise yine zihinsel değişimleri yapmak, uygulamak, harekete geçmek. Mesela olumlamalar gibi. Kendinizi lütfen gözlemleyin. Nasıl direnç gösterdiğinizi farkına varın ve değişimi sürdürülebilir hale getirin ki size faydası olsun. Mesela sözel olmayan ipuçları vardır hayatımızda. Hani bu tarz değişim, değişelim, değişim sürecine girelim, değişir misin, değişikliğe nasıl bakıyorsun gibi. Değişmek istiyor kişi ama değişmeye yanaşmıyor, sadece sözlü ifade kullanıyor. Hani bunlarda, yani buralarda genellikle konuyu değiştirmek, odayı terk etmek, işte başka bir şeyler yapmak ya da ertelemek, çok meşgul olduğunu söylemek gibi. Hani zamanı boşa geçirerek ertelemek gibi. Erteleme enerjisine giriyor kişi. Gözlerini kaçırmak ya da pencerenin dışına bakmak, dışarıya bakmak gibi aslında bakacak olursanız. Bazen insanlar kendilerine Dirençlerimizin haklı nedenlere dayanması için başkalarının hakkında tahminler yürütürüz ya hani. İşte bu tahminler yürüttüğümüz noktada uğraşmanın nasıl olsa bir yararı olmayacak düşüncesi. İşte benim sorunuma kimse yardım edemez düşüncesi. Onlar haklı, öfkemin nedenlerini anlayamazlar düşüncesi. Benim durumum farklı, onları rahatsız etmek istemem. Kendi kendime nasıl olsa çözümlerim. Başka kimse bunu yapmaz gibi gibi gibi. Bir sürü bahaneler üretir aslında insanoğlu. Ve burada atalarımızdan, geleneğimizden, göreneğimizden, geçmişten bugüne kadar yapmış olduğumuz inançlarımız, olmuş olan inançlarımız, inanç kalıplarımız var ya hani, kabullenerek büyüdüğümüz inançla hani değiştirmek istediğimiz, işte bu anlamda burada çatışıyor. Farkında mısınız? İşte bunları sınırlayıcı düşüncelerden kaçınmamız gerekir aslında ama daha önce işte yapılmadı. İnançlarımız bunlar, öyle değil mi? Daha önce yapılmadı, doğru gelmiyor. Benim bunu yapmam doğru değil. Ruh halim iyi değil. Ailemde hiç kimse böyle yapmadı. Çok fazla çalışmak gerekiyor. Çok pahalı, çok uzun sürecek. Böyle bir şeye inanmıyorum. Ben bu tür bir insan değilim gibi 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 gibi. Hani düşünce kalıplarımız belli. Artık o düşünce kalıbına girdiğimiz zaman değişime direnç gösterdiğimiz anı gösteriyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Ve sonra kendimiz hakkında düşüncelerimiz ortaya çıkıyor. Bizi sınırlayan ve değişime direnç göstermek için kullandığımız kendimizle ilgili düşüncelerimiz var. Bunlar örneğin çok yaşlıyım, çok gencim, çok şişmanım ya da işte çok zayıfım, çok kısayım, çok uzunum, çok tembelim, çok güçlüyüm, çok güçsüzüm gibi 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 gibi, değersizim, uçarıyım, kaçarıyım, hani ciddiyim, çok katıyım falan gibi kendimiz hakkında düşüncelerimiz maalesef var.
Geciktirme ne oluyor? Değişime direnince geciktirme enerjisine giriyoruz. Direncimiz sıklıkla geciktirme taktikleri olarak kendini gösteriyor. Mesela mazeretler sunuyoruz. Şunu sonra yaparım. Şu anda düşünemiyorum. Şimdi zaman yok. İşimden o kadar fazla zaman ayıramam. Evet, çok çok güzel bir fikir. Başka zaman yaparım gibi. Hep bir erteleme enerjisine giriyoruz. Kabullenmiyoruz arkadaşlar. Değişimi önce, değişim kendinizsiniz. Değişimi önce kendiniz kabullenmeniz gerekiyor. Değişime direnci bırakmanız gerekiyor ve bunun yolları için biz kişisel gelişim yolculuğuna gönül vermiş, kendini adamış NLP yaşam koçu ve NLP uzmanlarından destek alabilirsiniz. Benden ya da bir başka meslektaşımdan alabilirsiniz. Farkında olmak iyileşmenin ve değişmenin bir ve ilk adımıdır, biliyor musunuz? Umarım bu söyleşide farkındalıklarınızın arttığına inanıyorum ve kendinizle alakalı ampullerin yandığına inanıyorum. Umarım değişime direnç göstermezsiniz ve hayatınızdaki o güzellikleri, o yaşamın o lezzetli, o görmeniz gereken o muhteşem o durum var ya, bunu yaşamadan bilemezsiniz. Yaşamanızı çok istiyorum ve sizin için, bu videoyu izleyenler için niyet ediyorum. Bir an önce değişime açık olup direnç göstermenin aslında gereksiz olduğunu, aslında düşüncelerimizdeki olumlu olmayan süreçlerin doğru olmadığını ve olumsuz olan, işte kötüyüm, iyi değilim, hastayım, bu bana iyi gelmez, işte bu düşünce kalıpları ve düşüncelerimiz, ötelememiz, ertelememiz, işte bunların aslında hayatımızda daha doğrusu bütün olumsuzlukları çektiğini bilseydiniz, hangi değişimlere adım atardınız? Düşünelim mi bunu?
Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın, dikkat edin. Dediğim gibi YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Suu Yaşam Koçu adresimden, DM'den de bana yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa ücretsiz bir şekilde cevap veriyorum. Sadece lütfen adım atın ve kendinizi keşfedin. Keşfedin. İnanın, keşfettiğiniz zaman diyeceksiniz ki keşke daha önce yapsaydım. Umarım keşkeleriniz olmaz ama daha önce adım atsaydım sözünü kullanacağınıza %100 inanıyorum. Değişim içinizde başlar. İşte bu video ile beraber o ampullerin yandığına inanıyorum. Sevgilerimi sunuyorum ve saygılarımı sunuyorum her birinize. Ne kadar çok kişilere ulaşırsam o kadar mutlu olacağım. Lütfen paylaşın. Hayat paylaştıkça güzeldir. Paylaşın. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.